İstanbul'un en şık restoranlarından birinde kristal kadehlerin parıltısı ve diğer masalardan yükselen kahkahalar arasında genç bir kadın otuz yılının ağırlığını sessizce taşıyordu. Tek başına acı veren anılar ve büyüyen şüphelerle giderek daha uzak görünen birini bekliyordu. Bir kutlama olması gereken gece belirsizliklerin fırtınasına dönüşmüştü. Ta ki beklenmedik bir jest her şeyi değiştirene kadar. Sırlar, yokluklar ve yeniden bir araya gelmeler arasında o gece aşkın kendini bir gizem olarak gizleyip en gerçek halini ortaya çıkarmadan önce nasıl göründüğünü gösterecekti. Merhaba arkadaşlar, ben Leyla ve bu Leyla'nın aşk hikayeleri. Umarım bu hikayeyi beğenirsiniz. Elif Yılmaz menüyü gerçekten okumadan inceliyordu. otuz yaş, bu sayı zihninde ısrarcı bir çan gibi yankılanıyordu. otuz yaşında ve tek başına bir kişi için fazla gösterişli bir restoranda oturuyordu. Bu özel gece için seçtiği lacivert elbise şimdi uygun değilmiş gibi geliyordu. Sanki gerçekleşmeyecek bir parti için süslenmiş gibiydi. Garson, orta yaşlı, kusursuz bir duruşa sahip bir adam, "Siparişinize karar verdiniz mi hanımefendi?" diye sordu. Elif, zoraki bir gülümsemeyle, "Henüz değil, birkaç dakikaya ihtiyacım var," diye yanıtladı. Garson uzaklaşırken, Elif telefonunu onuncu kez kontrol etti. Mert'ten hala bir mesaj yoktu. Nişanlısı saat yedide buluşacaklarına söz vermişti ama saat çoktan yedi buçuğu geçmişti. Elif bir mesaj daha gönderdi. "Hala geliyor musun?" Ekranda yazıyor işareti birkaç kez belirip kayboldu. Sonunda yanıt geldi. "Önemli bir işle uğraşıyorum. Gecikme için özür dilerim. Seni seviyorum." Elif iç çekerek telefonunu çantasına geri koydu. Son birkaç hafta tuhaf geçmişti. Her zaman ilgili ve sevgi dolu olan Mert şimdi mesafeliydi. Sürekli alçak sesle telefon konuşmaları yapıyor, yatak odasında kapıyı kilitleyerek ya da iki yıldır paylaştıkları dairenin balkonunda saklanarak konuşuyordu. Üç gece önce Elif, Mert'in salondan gelen sesiyle uyanmıştı. "Cuma'ya kadar o paraya ihtiyacım var," diyordu Mert. "Daha fazla bekleyemem." Sesindeki aciliyet ve sözleri Elif'in midesine bir soğukluk yaymıştı. Borç mu, kumar mı? Üç yıllık ilişkileri boyunca Mert maddi sorunlardan hiç bahsetmemişti. Aksine mimar olarak işi istikrarlı ve tatmin edici görünüyordu. Yan masadan gelen gürültülü sesler Elif'in düşüncelerini bir anlığına dağıttı. Derin bir nefes aldı, otuz yılının ağırlığını hiç olmadığı kadar hissediyordu.
O gece onu rahatsız eden sadece Mert'in yokluğu değildi. Aylardır göğsünde büyüyen daha derin bir eksiklik hissiydi. Çantasından cüzdanını çıkardı ve gizlice fotoğraf bölümünü açtı. Orada ailesi vardı. Babası, annesi, iki küçük erkek kardeşi ve beyaz saçlı babaannesi. Hepsi büyüdüğü mütevazı evin önünde yüzlerce kilometre uzakta. Onlara maddi olarak destek oluyordu ama onları nadiren görüyordu. Pazarlama müdürü olarak maaşının neredeyse üçte birini her ay gönderiyor, bu para babaannesinin ilaçlarını alıyor, en küçük kardeşinin üniversite masraflarını karşılıyor, zor yıllarda hasat için yardım ediyordu. Ama bu varlığını yerine getirmiyordu. Soğuk gecelerde babaannesinin artrit ağrılarına sarılmıyordu. Kardeşinin küçük zaferlerini kutlamıyordu. Annenin yaşlanan elini pazar öğleden sonraları tutmuyordu. Garson geri döndü, Elif'in dalgın bakışını fark ederek "Karidesli risottoyu önerebilirim, evin spesiyalitesidir," dedi. Elif, menüyü kapatarak ve beklemekten yorulmuş bir şekilde "Kulağa harika geliyor," diye yanıtladı. "Bir de beyaz şarap lütfen." Garson nazikçe gülümsedi. "Özel bir şey mi kutluyorsunuz?" Elif, "Aslında doğum günüm," dedi. Bu sözleri söylerken kendini daha da yalnız hissederek. "Doğum gününüz kutlu olsun o zaman, ilk içki bizden," dedi garson. Elif utangaç bir gülümsemeyle teşekkür etti. Garson uzaklaşırken düşünceleri ailesine geri döndü. Son ziyareti altı ay önce babası ahırda düştüğünde olmuştu. Sadece üç gün sürmüştü ama bu bile ne kadar çok şeyi kaçırdığını anlamasına yetmişti. Ortanca kardeşi Kerem artık ciddi bir kız arkadaşı olan ve Elif'in neredeyse tanımadığı bir gençle beraberdi. Babaannesi daha kırılgan görünüyordu. Sandalyesinden kalkmak için bile yardıma ihtiyaç duyuyordu ve anne babası daha kambur, daha yavaş, daha yorgun. Haftalık telefon konuşmalarında annesi her zaman doğru olanı yapıyorsun derdi. Büyük şehirdeki işin burada olmandan çok daha fazla yardım ediyor. Ama ses tonunda, cümlenin sonundaki hafif titremede başka bir şey vardı. Özlem vardı, hasret vardı, yokluk vardı. Çantasında telefon titredi. Yine Mert'ti. "Geliyorum, on dakika." Elif bir kalp emojisiyle yanıt verdi ama göğsündeki öfke ve endişe hala zonkluyordu. Sadece geç kalması değildi mesele. Son haftalardaki davranışları, gizli konuşmalar, bahsettiği para, duygusal mesafe. Garson, sanat eseri gibi düzenlenmiş bir caprese salatası getirdiğinde Elif, Mert'in restorana girdiğini fark etti. Mert onu gördü, gergin bir şekilde gülümsedi ve bir telefon görüşmesi yapması gerektiğini işaret etti. Elif, huzursuzca Mert'in girişte telefonla konuşmasını izledi. Omuzları gergin, bakışı kaçamaktı. "Bir şeyi halletmem lazım," dedi Mert masaya ulaştığında hızla alnından öperek. "Beş dakikaya dönerim, söz veriyorum."
Ve Elif itiraz edemeden yine gitmişti. Elif, dokunulmamış salata ve yarım kadeh şarapla yalnız kalmıştı. Yemek yemeye çalıştı ama her lokma ağzında kum gibiydi. otuzuncu doğum günüydü ve işte buradaydı. Pahalı bir restoranda terk edilmiş, nişanlısı bir yabancı gibi davranıyor, ailesi ise sarılmak için çok uzaktaydı. Garson risottoyu getirdiğinde Elif'in moralsiz ifadesini fark etti. "Arkadaşınız gitmek zorunda mı kaldı?" diye sordu samimi bir endişeyle. "Yakında döneceğini söyledi," dedi Elif pek inanç olmadan. Garson tabağı önüne koydu ve şaşırtıcı bir şekilde eğilip kulağına yaklaştı. "Yemeye devam edin ve yan masaya bakmayın, yoksa nişanlınızın başı belaya girebilir." Cümlesini tamamlamadan uzaklaştı, Elif'i dona kalmış halde bırakarak. Çatal, tabakla ağzı arasında havada kalmıştı. Bir panik dalgası onu sardı. Bu ne anlama geliyordu? Bir tehdit miydi? Hemen dönüp bakmak istedi ama uyarının ciddiyeti onu durdurdu. Yemek yemeye çalıştı ama elleri titriyordu. Suç örgütlerinin paravan olarak kullandığı restoran hikayeleri duymuştu. Ya görmemesi gereken bir şeye tanık oluyorsa, ya Mert tehlikeli bir şeye bulaşmışsa, şüpheli konuşmalar, bahsedilen para, her şey korkunç bir anlam kazanmaya başlamıştı. Garsonu geri çağırdı, sesi titreyerek, "Lütfen bana neler olduğunu söyleyin. Nişanlım nerede? Yan masada ne var?" Adam ona dikkatle baktı. "İleriye bakıp devam etmek en iyisi," dedi alçak sesle. "Bana güvenin." Bu esrarengiz yanıt Elif'in çaresizliğini daha da artırdı. Risottoya odaklanmaya çalıştı ama her ses onu irkiltiyordu. Yan masadan gelen konuşmalar şimdi ona komplocu ve tehditkar geliyordu. Zihni giderek daha karanlık senaryolar üretiyordu. Mert tefecilere mi bulaşmıştı? Borç tahsildarları mı vardı? Belki daha kötüsü. Sonra arkasından gelen ayak seslerini duydu. Kararlı, emin adımlar. Kalbi hızlandı. Dönmedi, dönemedi. Garsonun uyarısını hatırladı. "Elif," bir kadın sesi, bahar sabahı gibi yumuşak. O ses o kadar tanıdık, orada olması imkansız. Elif yavaşça döndü, hayal gördüğünden korkarak ama yanılmamıştı. Annesi Fatma Yılmaz geçen Noel'de Elif'in gönderdiği basit çiçekli elbiseyle orada duruyordu. Yanında utangaçça gülümseyen babası Ahmet, resmi kıyafetlere alışkın olmayan, ödünç alınmış gibi duran bir takım elbiseyle. "Doğum günün kutlu olsun kızım," dedi Fatma, gözleri şimdiden yaşla dolmuştu. Elif titreyen bacaklarla ayağa kalktı, inanamıyordu. Ve sonra bir perde kalkmış gibi yan masada oturanları gördü. Kardeşleri Kerem ve Can, alışılmadık bir şıklıkta giyinmiş, yanlarında özel bir sandalyede kırılgan ama ışıl ışıl, beyaz saçları zarif bir topuzla toplanmış babaannesi Zeynep. "Siz nasıl Sözler boğazında kayboldu, bir hıçkırığa dönüştü. Mert, elinde telefon olmadan sakin ve gülümseyen bir ifadeyle grubun arkasında belirdi. "Sürpriz, sevgilim," dedi, yaklaşıp ona sarılarak. "Tiyatral davranışlar için özür dilerim. Özel olmasını istedik." Elif gözyaşlarının kontrolsüzce aktığını hissetti. Babası öne çıktı, ona sıkıca sarıldı. "Bu eski takımı bir daha giyeceğimi hiç düşünmemiştim," diye şaka yaptı, sesi duygudan boğuk. "Ama annen bu durumun bunu hak ettiğini söyledi." Hepsi sırayla ona sarıldı. Kerem sadece fotoğraflardan tanıdığı, tatlı bir gülümsemeye sahip genç bir kadın olan kız arkadaşı Ayşe'yi resmi olarak tanıştırdı. Can, Elif'in finanse ettiği Ziraat Fakültesindeki ilk döneminden heyecanla bahsetti. Ve babaanne Zeynep ona sarılırken buruşuk elleriyle yüzünü tuttu. "Baksana hazinem, otuz yaşında ve her zamankinden daha güzel." Herkes garsonun hazırladığı daha büyük bir masaya yerleştiğinde Elif hala inanamıyordu. Mert'e baktı, o da rahatlamış bir şekilde gülümsüyordu, sırrı nihayet açığa çıktığı için. "Yani bu muydu? Gizli konuşmalar, bahsettiğin para," dedi Elif. Mert elini tutarak, altı kişi için uçak bileti ucuz değil diye yanıtladı, özellikle kısa sürede. İşte bazı düzenlemeler yapmam gerekti, işten avans istedim. Fatma, işlemeli bir bez çantadan bir zarf çıkardı ve Elif'e uzattı. "Çok süslü değil ama sevgiyle yaptık," dedi. Elif titreyen parmaklarla zarfı açtı. İçinde annesinin tanıdık, sade el yazısıyla yazılmış bir mektup vardı. "Elif, sevgili kızımız, seninle, olduğun kadınla, inşa ettiğin kariyerle çok gurur duyuyoruz. Uzakta olsan bile bizim sevgi dolu kızımız olmaktan hiç vazgeçmedin. Gönderdiğin para bize yardım ediyor ama gücün, örneğin cesaretin bizi daha çok destekliyor. Bizler için savaşmaya devam ettiğin için bu sana acı verse bile teşekkür ederiz. Biliyorum, bazen doğru olanı yapıp yapmadığını, daha fazla yanında olmamız gerekip gerekmediğini sorguluyorsun. Ama şunu bilmeni istiyorum. Sen eksik bir kız değilsin. Sen bizim umudumuzsun. Ailemiz için hayal ettiğimiz geleceksin ve bugün sana şunu hatırlatmak için buradayız. Biz her zaman seninleyiz. Uzakta, yalnız gecelerde, başarılarda ve zorluklarda sen bizimle olmadığın için değil, bizi hiç terk etmediğin için yanındayız. Bütün sevgimizle ailenden." Elif'in gözyaşları özgürce aktı. Her kelime uzun süredir taşıdığı suçluluk yarasını iyileştiren bir merhem gibiydi. Yokluğunun suçluluğu, kariyerine öncelik vermenin, sarılmak yerine para göndermenin suçluluğu. "Bugün çok endişelendim," diye itiraf etti Elif, gözyaşlarını silerek. "Mert'in kaybolması, o gizemli konuşmalar ve garsonun uyarısı beni çok korkuttu.
Herkes güldü, uzaktan sahneyi memnuniyetle izleyen garson da dahil. Bu korku için bir zam hak ediyor diye şaka yaptı Mert. Ama değdi değil mi? Elif başını salladı, konuşamıyordu. Toplanmış ailesine baktı. Sevdiği yüzler, emekle yıpranmış eller, içten gülümsemeler ve son ayların ağırlığı dağılıp gitti. Babaannesi masanın öbür ucundan elini tuttu. Biliyor musun sevgilim, sen gidince küçük torunumu sonsuza dek kaybedeceğimi düşünmüştüm, dedi Zeynep yumuşak bir sesle. Ama öğrendim ki aşk kilometrelerle ölçülmez. Sen her gün yatağımın yanındaki fotoğraf albümünde, yazdığın mektuplarda, ilaçlarımı mümkün kılan parada ve sadece yarım yüzünü gösterdiğin sakar video görüşmelerinde benimlesin diye ekledi Can herkesi güldürerek. Elif aylardır hissetmediği bir hafiflik hissetti kalbinde. Derin bir nefes aldı ve nihayet başarısız olmadığını kabul etti. Yolu yokluklar ve mesafelerle dolu olsa da kendisi ve sevdikleri için doğruydu. Yemek, hikayeler, kahkahalar ve biraz gözyaşıyla devam etti. Mert, sürprizin hazırlıklarından, Fatma'yla yaptığı gizli konuşmalardan, biletler için toplaması gereken paradan bahsetti. Şimdi yüzünü görmek her kuruşa değdi, dedi Elif'in alnından öperek. Garson, otuz küçük mumla süslenmiş bir pasta getirdiğinde herkes "İyi ki doğdun" şarkısını söyledi. Elif gözlerini kapattı dilek dilemek için ama hiçbir şey dilemesine gerek olmadığını fark etti. İstediği her şey oradaydı, etrafında. "E, kızım," dedi babası, mumlar söndürüldüğünde, otuz yaş nasıl bir his? Elif gülümsedi, masanın etrafındaki her yüze bakarak, toprakla çalışan babasının nasırlı ellerine, her zaman onu sakinleştiren annesinin huzurlu gülümsemesine, kendi yollarını çizen kardeşlerine, kırılgan ama bir ağacın kadim kökleri gibi güçlü babaannesine ve kalbi iki dünya arasında bölünmüş olan Elif'i anlayan Mert'e. Korkutucu, diye itiraf etti dürüstçe, ama hepiniz buradayken her şeyle baş edebileceğimi hissediyorum. O gece Mert ve bir hafta onlarla kalacak ailesiyle eve dönerken Elif otuz yılında öğrendiği en değerli dersi anladı. Gerçek aşk, aileden ya da seçtiğimiz insanlardan gelen mesafelere rağmen her zaman bize ulaşmanın bir yolunu bulur. Ve bazen alabileceğimiz en büyük hediye, dünyanın ağırlığını tek başına taşımak zorunda olmadığımızın hatırlatılmasıdır. Bir zamanlar onu çok korkutan yan masa, aslında kalbinin her zaman olduğu yerdi. Eğer hikayeyi beğendiyseniz, lütfen birden beşe kadar bir puanla yorum bırakarak ne kadar beğendiğinizi gösterin. Ayrıca şimdi ekranınızda beliren videoyu izleyin, yakında görüşmek üzere.